Dostlar selamlar. Bugün ikinci el bir sistem aldık. Onu temizleyeceğiz. Hazırsanız şimdi videomuza...
Üf be, o hareket. Ya, mis gibi bak. Şu an en dünyanın en yakışıklısı oğlum var ya.
Dostlar şimdi sistemi bir başlatarak videomuza başlayalım. Puh sana.
Yanlış tuşa mı bassan az önce?
Yanlış tuşa bastık. Yine fail olduk.
Ah be.
Dostlar az önceki görüntüde de izlediğiniz gibi maalesef ekran kartı bozuk. O yüzden şu an elimde olan G T X bin elli ekran kartı ile deneyeceğiz sistemimizi. Şimdi hazırsanız bir sisteme takalım. Öncelikle H D M I kablosunu söküp ekran kartını sökeyim. Ekran kartı zaten düşük bir ekran kartı olan H D elli dört elli bir ekran kartı, bir gigabayt. Şimdi asıl ekran kartımızı takalım. Evet, ekran kartımız kırmızı ışığı yandı. Güç bağla diyor bana. Bana güç bağla diyor. Tamam. Şu an çalışabilecek durumda. Şimdi gücü verelim. Evet, görüntümüz geldi. Ekran kartımız maalesef ki bozuk. O yüzden farklı bir kart alıp kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Çıkalım. Şimdi sistemi biz sökerek başlayalım temizlemeye. Ekran kartının klipsi yok maalesef ki. Bir üstteki kısmın klipsini sökeceğim. Bu arada kasanın önü normalde var. Ancak kasanın ön paneli çok kirli diye direkt çıkardım ve köşeye koydum. Yani şu kire gerek yok bence.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir on yıl kadar silinmemiş bir kasa. Yani on yıl silmemişler belli ki bunu. Kingston A dört yüz yüz yirmi gigabaytlık bir S S D'si var. Cooler Master'ın T dört i galiba bu model. T dört i bir soğutucusu. Gigabyte'ın G A dokuz yüz yetmiş A U D üç P e, A M üç bir anakartı var. A F X altı bin üç yüz işlemci, dört gigabayt Gskill RAM ve F S P'nin Hexa serisi beş yüz watt bir güç kaynağı mevcut. Yanında bir de H D elli dört elli bir gigabayt Asus'un bir ekran kartıyla geliyordu. Maalesef o bozuk. Yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci olarak sistemden soğutucumuzu bir ayıralım. Soğutucumuz da mükemmel bir temizlikte. Cidden çok temiz.
Evet.
Yani bu kadar temiz olması şahane.
Keşke biraz kirli bıraksalardı ya. Bu kadar temizliğe ben alışamam.
Bu arada arkadaşlar şaka maka ben burada dalga geçiyorum. Normal sistemi temizleyip göndereceklerdi ancak ben istemedim. Videosu olsun. <laughs> Şimdi elimizi sökelim. Bilgisayar. bin altı yüz megahertzlik C L dokuz değerinde. Normal dört x iki kitmiş, yani sekiz gigabaytmış ancak adam birini galiba bozmuş. Köşeye alalım. İşlemcimizin termal macunu mevcut. Şimdi hemen şöyle söktüğümüzde işlemcimiz bizi karşılıyor. A F X altı bin üç yüz. Bu işlemci muhtemelen kullanırsam bir overclock da yapılır. Çünkü overclock şart bir işlemci, yani güzel bir işlemci. Tabii seksen üç çift sıfır ya da seksen üç yirmi gibi bir işlemci değil ama yine de gayet iş görecek bir işlemci. Şu şekil tertemiz oldu. Bir de bir bezle hemen bir silelim. Evet. Şu an itibariyle işlemcimiz tertemiz oldu. Fanı ters takılmış. Normal egzoz fan böyle takılmaz. Ama muhtemelen ben bu egzoz fanı falan sökeceğim. Bunların çoğunu sökeceğim. Aynı şekilde kasanın ön fanının bir tane yaprağı kırılmış ve bu durumda. Direkt ayrılıyor. Bu da Corsair'in bir fanı. Zaten Corsair'in bir kasası direkt. Evet. Güç kaynağının işlemciye güç beslemesini söktük. Muhtemelen buradan sonrasını direkt hızlandırıp göstereceğim size.
Arkadaşlar şimdi hazırsanız ilk önce bir şu büyük tozları falan hepsini aldırıp böyle bir başlayalım. Ben direkt süpürgeyle alacağım. Farklı bir şeyle almayacağım ya da bir hava üfleyici falan kullanmayacağım. Kurutma makinesi veya direkt şeyler gibi. Direkt süpürgeyle alıp geçeceğim. Arkadaşlar kasayı incelerken şunu fark ettim. Kasanın içinde çekirdek kabuğu var. Şaka gibi. Sonra şimdi anakartın her şeyini söktüm. Her şey pırıl pırıl parlıyor şu an. Şöyle kadraja sığdırabilirsem. Soğutucu blue, e, Yonga seti soğutucusu ve MOSFET soğutucusu şu üstte. Şöyle göstereyim. Şurada MOSFET soğutucusu var. Şimdi bunları tek tek takalım. Tabi Yonga seti soğutucusunu takmadan önce termal macun sürüyoruz. Az biraz. Evet arkadaşlar, tabii ki de bu kasayı temizleyip eski kasasına koyamazdık. Bugün Archon'un Fury dört çarpı on ikilik, yani dört tane on iki santimlik fana sahip Rainbow fanlı ama animasyonlu bir kasasına yerleştireceğiz. Sonra da videoyu bitireceğiz. Açıkçası merak ediyorum bu kasa nasıl duracak falan diye. Şimdi hazırsanız Evet arkadaşlar, kasanın son hali de bu şekilde. Gayet güzel ve toplu oldu. Şu kablonun sarktığına bakmayın. Bu ekran kartı kalıcı olmadığı için öyle yaptım. Son halde bu şekilde oldu. Özelliklerini de tekrardan göstereyim. Şöyle netlerse A F X altı bin üç yüz işlemci, Gigabyte G dokuz yüz, e, dokuz yüz yetmiş A U D üç P anakart, dört gigabayt RAM ve şu an içinde takılı olan Zotac bin altmış ekran kartı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.